Başka türlü imtihan olmaz ki. Yani acı yoksa, rahatsızlıklar yoksa, mesela küçük bir çocuk ölebilir, birisine araba çarpabilir. O, öbür türlü biz melek gibi olmuş oluruz.
Evet.
Cenab-ı Allah onu yeterli görmemiş. Yani melekleri yeterli görmemiş. Böyle e, kendini sanki bağımsız gibi gören ruhları, yani iyi kötüyü ayırt edebilen ruhları dünyaya Allah göndermiş. Allah'ın en beğendiği insandır. Yani insanın mükemmelliği Allah'ın en beğendiği görünümdür. Onun için Allah'ın en sevdiği de peygamberlerdir, velilerdir. Mesela Mehdi, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Resulullah, Hamza, bunlar cennet ehlinin seyitleriyiz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet inşallah.
Yani Allah onları seviyor. Onlardan hoşnut oluyor. Yani meleklerden daha çok seviyor.
Evet.
Çünkü onlar acıyı görüyor, zorluğu görüyor. Bir kere vefa gösterebiliyor. Mesela meleğin vefa göstermek ihtiyacı yok. Çünkü zaten vefaya mecbur. Sadakat göstermek ihtiyacı yok. Acıya tahammül ihtiyacı yok çünkü acı çekmiyor. Yani bütün yüksek hasletlerin yani yüzde doksanı, yüzde doksan beşi insandadır. Onun için meleklerden çok çok üstün olabiliyor insan.
İnşallah.
Allah'ın da en sevdiği işte halifem diye dediği varlıklardır insanlar.
İnşallah.
Evet.
Mesela Allah yiğitlik gösterdiğini çok beğeniyor. Mesela cesaret gösterdiğinde Allah için gidip mesela şehit oluyor. Gözünü daldan budaktan esirgemiyor. Allah çok beğeniyor onu. Allah için gidiyor hapse yatıyor mesela. beş yıl, on yıl, on beş yıl yatıyor. Allah çok beğeniyor. Çünkü o tam bir aşk ifadesi. Allah'a karşı aşkının, muhabbetinin en belirgin ifadesi olmuş oluyor. Çünkü dünyada bile böyledir değil mi? İnsan sevdiğini için bazen kendi arabanın önüne atıyorlar çocuğunu kurtarmak için bazı anneler. O çok yüksek bir ahlaktır. Mesela insan sevdiği için gider acı çeker, zorluklara katlanır. Yani üşür ama onu üşütmez değil mi?
Evet.
Aç kalır onu tok tutar. Kendine eziyet veren bir şey olsa da onu kabul eder ama sevdiğine yaptırtmaz bunu. Bu karşıdaki kişinin ona aşkla bağlanmasını sağlar.
Evet.
Ama egoist olsa, mesela parası var, evleniyor, karısına beş kuruş vermek istemiyor. Değil mi?
Evet.
Her şeyi kendi üzerine yapmak istiyor. Burada ona güven anlamı çıkıyor mu?
Yok.
Çıkmıyor tabii.
E, güvenmiyor.
Evet.
E, güvenmeyince o bilmez mi onun sevmediğini işte. Anlar yani.
Evet. Evet.
Anlar. Ama mesela güven insana mahsus bir özellik. Güveni ortaya koyduğunda kadın anlıyor ki onu hakikaten seviyor. Değil mi? Mesela malını mülkünü onun üstüne yapıyor.
Evet.
Mesela bir ürkütücü bir şey oluyor, o kendini öne atıyor. Ona getirttirmiyor onu.
Değil mi?
Evet.
Mesela ne bileyim, kolu ağrısa bile, bacağı ağrıyor, gidip çalışıyor, karısını çalıştırtmıyor. Ona acıdığı için, ona karşı şefkatinden. Bu bir yiğitlik, fedakarlıktır. Allah işte bunu çok beğeniyor. Bu aşkın kökenidir. Yani sevginin kökeni.
İnşallah.
Mesela sevdiği, mesela karısı ağır bir söz söylüyor. Onu alttan alıyor. Mesela güzel bir cevap veriyor. Bu bir sabırdır. E adam çekip vuruyor mesela baş öbürü. <laughs> Değil mi?
Evet.
Hatta otuz otuz beş yerinden birden bıçaklıyor.
Bıçaklıyor.
Kendimi kaybettim efendim diyor. Ne yaptığımı bilmiyordum diyor.
Evet.
Ama mümin onun kötü tavrına karşı çok iyi bir karşılık veriyor. O hayretler içinde kalıyor. Onu mesela kat kat daha fazla seviyor o zaman.
İnşallah.
E, sevgi hep emek gerektiren, özen gerektiren böyle e, mimar gibi tek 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 tuğlalarını dizeceksin. Değil mi? Harcını çok iyi katacaksın. Özen gösterdiğinde o cennet zevkine ulaşabilir insan.